Her ne olursa olsun sen benim bir tanecik oğlumsun. Seni dünyalara değişmem.
Bebeği kaçırmış.
Kaçırmış.
Al zarfı, ver görüntüleri.
Ya bitecek olan bir aşkın peşinden gidip tarih olursun ya da aklını başına alıp tarih yazarsın.
Mithat duşta canım. Çağırayım istersen.
Biz oyun oynuyoruz annesi. Söz veriyorum gene geleceğim.
Hayır, ormana yapmış olamaz.